Merhaba sevgili çocuklar. Ruhr Öğretmenler Derneği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir hikaye okumak istiyorum. Bu hikayenin adı Bahar Çiçekleri. Yazarımız Yıldız Turgut. Hadi hep birlikte okuyalım bakalım. Güneş mutluluk, sıcaklık ve ışık dağıtıyordu. Toprak ısınmıştı. Bahar çiçekleri renk renk toprağın üzerini kaplamıştı. Mor çiğdem beyaz çiğdeme sordu. Sarı çiğdem nerede? Onu göremiyorum. Şurada sümbülün arkasında diye yanıt verdi beyaz çiğdem. Nergis lafa karıştı. Ben de çuha çiçeğini göremiyorum. Daha açmadı mı acaba? Buradayım, buradayım, çalıların arasında diye seslendi. Biraz ileride mor menekşenin sesi yankılandı. Laleler nerede? Çimenlerin arasından beyaz papatya hışımla bağırdı. Ne oluyor? Niye bu kadar gürültü ediyorsunuz? Uzun boylu sarı nergis cevap verdi. Güzel papatya, ne olur kızma. Bazı arkadaşlarımızı göremedik. Onları arıyoruz. Papatya kısa boyluydu. Küçücüktü. Çimenlerin arasında zor fark ediliyordu. İnsanlar tarafından çok sevildiğini biliyordu. Bu kez kendine güvenen sesiyle, biliyor musunuz? İlkbahar daha yeni geldi. Tüm çiçeklerin açması için ısınmaları gerekli. Güneş ısıttıkça tek tek hepsi açacaklar. Sakin olun, sıra lale ve gelinciye de gelecek elbette diyerek tüm çiçekleri sakinleştirdi. Sarı papatya beyaz papatyaya teşekkür etti. O da sessizlik istiyordu. Çimenlerin arasından top oynayan çocukları seyretmeye koyuldu. Biraz ileride incecik gövdesiyle gelincik tüm çiçekleri selamladı. Merhaba arkadaşlar, ilkbahara hoş geldiniz. Umarım bu yıl da çok iyi geçiniriz. Her zamanki gibi doğayı güzelleştirir, tüm insanlara mutluluk veririz. Gelinciyi duyan uçuş böceği sevinçle söze karıştı. Ben de aranızda yaşayacağım. İnsanlar beni severler. Onlara şans getirdiğime inanırlar. Özellikle çocuklar beni görünce heyecanlanır, şarkı söylerler. Tam o sırada tüm çiçeklerin üzerinden uçuşarak gelen kelebek göründü. Kanatları renk renk pırıl pırıldı. Süzülerek menekşenin üzerine kondu ve hemen söze başladı. Biliyor musunuz? Bahar çiçekleri biraz önce havada uçuşurken hepinizi seyrettim. Öylesine güzel görünüyorsunuz ki sarı, kırmızı, beyaz, pembe. Tüm çiçekler uyum içindesiniz. En önemlisi aranızda bir çocuk vardı. Sizi ezmemek için çok dikkat ediyordu. Onunla konuşmak istedim. Tam başına konacakken Uğur böceğini gördü. Ona doğru koştu. Bilmem onu yakalayabildi mi?
Uçuş böceği de duymuştu kelebeğin sözlerini. Heyecanla, "İşte o uğur böceği bendim. Çocuk beni görünce dikkatlice elime aldı, konuştu benimle. Kendisine şans getirmemi diledi ve tekrar salıverdi." Biraz ileride sessizce duran papatyaya sinirlenmişti. "Of aman bal arısı, yine mi geldin? Biraz dikkatli ol balımı alırken, canımı acıtıyorsun" diye uyardı bal arısını. Bal arısı çok çalışkandı. Vızıldayarak çiçekten çiçeğe uçtu. Hepsinden biraz biraz çiçek özlerini aldı. Sevinçle kanat çırparak uzaklaştı gitti. Ama tüm çiçekler onun tekrar geleceğini biliyorlardı. Çünkü çiçekler olmadan arının bal yapması olanaksızdı. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam bu kanala abone olmanız. Abone olduktan sonra paylaştığımız hikayeleri, videoları izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İyi dinlemeler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.